Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi muharebe kılıcına efsun basacağız. Ama önden önce şu statları dağıtalım. Statları dağıttık. Normal savunmamız dört yüz doksan üç. Saldırı değerimiz üç yüz, üç yüz doksan ikiye dört yüz elliymiş. Canımız da on dört bin iki yüz. on dört bin iki yüz on dokuz, on dört bin iki yüz. Şu depocuyu bir açalım. altmış beş olduk level. Level altmış beş olduk. altmış beş level kılıcı artı dokuz muharebe kılıcına efsun basacağız şimdi. Arttırma kağıdı. Artı iki tane kalmış. Şöyle koyalım. Artı iki arttırma kağıdımız. Bir de iki tane arttırma kağıdı yetmeyebilir. Bir dört arttırma kağıdı daha alalım. Tüm ürünler, arındırmalar. Heh, arttırma kağıdı burada. Ne oluyor ya? Neyse şöyle bir duralım da. Yeniden açalım. Nesne marketi. Hı? Tüm ürünler. Arındırma kağıtları. Arındırmada da arttırma kağıdı. üç artı bir, dört tane alacağız. Satın al. Tamam. Şimdi nesne marketimizi açıyoruz. sıfır dokuz on yedi. Şu dört efsunu da alalım. Efsunlarını da değiştiririz. Arttırma kağıdını da aldık. Ne oldu ya? Çift tıklayınca yanlışlıkla nereye atıyor? Buraya atmış. Heh. Üst üste koyuyor mu? Koymuş. Hadi bakalım. Şeytanlara karşı güçlü dört geldi. Orklara karşı dördümüz vardı. Bir tane daha ekledik. Yok. Kılıcı eklemedik. Değiştirmişiz. Hah. Ekledik. Bir kere tıkladık. İki kere tıklıyor bazen mouse. Niye bilmiyorum. Artı iki canlılık vermiş. Yarı insanlara karşı güç. Orklara karşı güç, canlılık. Ha. Ay, kutsama da lazım. Bir tane de çünkü beşinci şeyi kutsama küresiyle yapabiliyoruz. Kutsama küresi elli. Yani bir tane kutsama küresi alıp basalım bakalım. Bir de bir geçiririz inşallah. Çünkü kutsama küresinin de yanma ihtimali var.
Şuradan neden olur olmaz diye yedek iki de kutsama küresi alalım. İki tane aldırmıyormuş. Neyse bir tane alalım, yedek olsun. Attık hemen. Niye bu böyle gidiyor bilmiyorum. Dörtte haydi bismillah. Ha, zehirleme bir ekledi. Zehirleme zaten kaskette var. Buna gerek yok. Şimdi arkadaşlar silahlara gelen bonuslara bakalım. Şuradan bir açalım. Tıkladık. Bonuslar. Bileziği geç, kolyeyi geç, kask, küpe, zırh, kalkan, ayakkabı, silah. Evet, silahlara gelebilen bonuslar nelermiş? Efsunları ona göre bir bastığımızda ne gelebilir? İyi mi getirdik? Anlamak için bakacak. Burada yarı insan ve ölümsüzler önemli zaten standart. Savunma bonusu yok zaten, olmayacak. Delici vuruş, kritik vuruş. Zaten vuruşlar da önemli. Zehirleme var. Zehirlemeye ihtiyacımız yok. Büyü hızı verse işimize yarar mı? Yani belli ihtimalde yarayabilir. Büyü hızını soğutma taşı taktım sonuçta ama onun dışında zeka. Bak zeka önemli. Zeka, kritik, delici, yarı insan özellikleri iyi olabilir. Hadi bakalım deneyelim. Şimdi efsunumuzu atacak. Bir tane efsunladık. Neler geldi? Büyü hızı dört, bayılma şansı, şeytanlara karşı güçlü, orklara karşı güçlü on. Büyü hızı dört, bayılma çok çok daha şey sayılmaz. Bir tane daha. Kritik beş, yavaşlatma üç, ölümsüzlere karşı dört. Kritik beş fena değildir ama kritik beş değil, bir daha deneyelim. Aha, altı zeka, on delici. Oo, bak bu iyi oldu. altı zekamız, zeka bize lazım. on delici, ölümsüzlere karşı güçlü on. Ölümsüz on da fena değil. Şeytan on da fena değil. Şeytan kulesine de giriyorum. Zeka, e, delici vuruş on. Delici on. Aslında delici değil, kritik on olsaydı çok daha iyi olurdu ama delici on da fena değil. Delici on, ölümsüz şeytan, zeka da altı. İyi. altı zeka iyidir. Şimdi şöyle bir bakalım. Muharebeyi attığımız zaman üf, beş yüz seksen altıya altı yüz elliye çıkıyor vuruşumuz. S P'miz de arttı. Bir de takınca şey ne kadar artmış? iki yüz otuz dört oluyor. Şu takılıyken iki yüz yirmi dörttü. Savunmamız yetmiş dokuz iken zekayı arttırdığımız zaman seksen üç oluyor. Muharebe kılıcına döndük ya. Muharebe kılıcı iyidir. Bu oyunun verdiği kılıçtı ama o da şurada kalsın şimdilik.
Ee, kutsamayı, Efsun'u arttırmayla Efsun nesnesini şeye koyalım. Depoyu açalım. Depoya koyalım. Depoda bir arttırma daha var. Depoda sekiz tane de böyle efsunumuz var. yetmiş beş, yetmiş level zırhımız, kara büyü zırhımıza bir deneyelim mi bakalım. H P absorbasyonu ve zırhlara neler gelebiliyormuş onlara dönelim. Bilezik, kolye, kask, küpe, zırh. Zırhlarda kılıç savunması, çift el savunması, yelpaze, büyüye karşı dayanıklılığımız zaten var. Şimşek, ateş, mateş. on H P, bak iki bin maksimum değer, vücut darbelerini yansıtma, saldırı değeri, en önemlisi saldırı değeri, büyü hızı, saldırı değeri, vücut darbelerini yansıtma, maksimum H P ve H P absorbasyonu. H P absorbasyonu, maksimum H P ikisinin yan yana geldikten sonra şuradaki, e, şimş-, şimşek ateş dayanıklılığı ya da çift el kılıç, kılıç dayanıklılığı gibi bir şeyler, yancılar gelir ya da saldırı değeri falan gelirse süper olur. Bunun güzelliği de şuymuş arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Çünkü eskisiyle yenisini kıyaslatıyor diyorlar. Ha. Var olanımız neydi? Var olanımız pençeymiş. beş H P, S P, S R, H P tarafından savunulacak. Yelpazeye bıçak, iki S P'ye ok savunması, maksimum H P'ye on kılıç savunması, çift el altıya saldırı değeri on beş. Saldırı değeriyle H P absorbasyonu çift el güzel şeyler. Ama maksimum H P benim için önemli ya. İçinde bir maksimum H P olması lazım. Onun için bir kere gitti, bir daha basacağız. üç H P absorbasyonu, yakın dövüş altı, pençe sıfır, büyü izi altı. Yok, burada gene maksimum H P'den yana kullanıyoruz. Ha! Ama S P. Ha, H P absorbasyonu, S P absorbasyonu, kılıç savunması bin beş yüz H P. Ha, bak burada hem H P'ye absorbans gelmiş, hem kılıç savunması gelmiş. Burada çift el altıydı. Orada kılıç altı. Burada yelpaze pençeyi zaten ittiret. <laughs> Boş önemli değil. iki S P absorbansı yerine bin beş yüz H P'ye beş, yüzde beş bu. yüzde onda bilezikten yüzde on beş. yüzde beş de zaten kendimizin gücü var.
Bunu seçiyoruz. Yakın dövüşler yansıtma şansı da üç. Bunların değerleri daha yüksek olsaydı daha güzel olurdu. Mesela şu on olsaydı, kılıç savunması on olsaydı, H P absorbasyonu on, kılıç savunması on, yakın dövüş on olsaydı tadından yenmezdi ama o da fena değil. Level yetmiş olmak için de heveslendiren bir item. Bu itemi de görünce insan hemen level yetmiş olmak isteği de artıyor. Evet, yetmiş olmayı da zorlayacak. Bundan da beş tane kaldı. Üçünü harcamışız. Bu da güzel özellik. Kılıcımız güzel oldu. Level yetmiş beşte de bir tane zehir hazırlamamız lazım. Zehir kılıcı bulup kendimize göre taşlayıp kendimize göre. Evet. Efsunlama işimiz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.